Evet değerli arkadaşlar. Dedik ki LGS sayacı başladı. Bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam ne LGS'si, biz daha 7. sınıfız. Arkadaşlar sizden bir önceki 7. sınıflar da öyle diyordu. Ondan bir önceki 7'ler de öyle diyordu. Daha dün Zeynep Ekin küçücüktü. Şimdi kocaman oldu. Seneye daha da kocaman olacak. Büyüyecek. Ali Emin daha ayakları yere değmiyordu masaya sandalyeye oturduğunda. Şimdi beni geçti. Yani yıllar günler çabuk geçiyor be arkadaşlar. O yüzden sizden ricam lütfen ne yapalım Buğlem? Gördüğümüz konuları iyi anlayalım. Çünkü bunlar bize lazım. Ve özellikle Nisan ayından sonra sizinle LGS dersleri de yapmaya başlayacağız. Yani 8. sınıf matematiği göreceğiz. Orada ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bunlar işin temeli. Sadece yazılı olarak bakmayın. Şu an aslında bir yandan LGS hazırlığı da yapıyoruz. Buna dikkat. Evet değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Diyor ki bu ifadenin sonucu neye eşittir? Hepimiz biliyoruz ki bu ne demek? Aşağıdaki tabanı kaç kez yazıp çarpmamız istenmiş arkadaşlar? 3 kez. 3 kez ne yazacakmışım? Eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3. Bu demek değil mi? Var mı bununla ilgili bir sıkıntımız? Yok. Arkadaşlar şimdi dikkat. Önce ben hep ne yapıyordum? İşaret. Eksi ile eksiyi çarptık. Evet. Artı.
Artı hocam.
Bir daha eksiyle çarptık.
Eksi.
Eksi. Demek ki sonucumuz eksi çıkacak. Zaten biliyoruz ki negatif tabanlı bir üslü sayı ne çıkar? Tekse üssümüz negatif çıkar. Çiftse pozitif. Arkadaşlar negatif çıktı. Dolayısıyla bir şıkkı eledik. Tüh be. Biraz daha eleydik, iyiydi. Peki sonra çarpıyorum. 2 kere 2. Evet.
4.
Bir an korktum ses gelmeyecek diye. 2 kere 2.
4.
Hocam biz bir ilkokula gidelim. Evet. Bir daha 2 ile çarptık. 4'ü 8.
8.
8. 3 kere 3.
9.
9.
Alkışlar size geliyor. Evet 9. Bildiniz, kazandınız. iPhone 14 kazandınız falan. Niye gülüyorsunuz? İnternette saçma sapan çıkıyor. Bir anda iPhone 14 kazandınız. Aşağıya tıklayın. Tıklamıyorsunuz. Değil mi? Evet. Onların hepsi ne? Bildiğiniz üzere kandırmaca. 3 kere 3.
Siber tuzak.
27.
9 kere 3.
20.
27.
20.
Bitmiştir. Eksi 8 bölü 27.
Diyor ki 10. sorumuzda 13,6 ondalık gösteriminin rasyonel sayı olarak yazılışı hangisidir? Haydi bakalım. Haydi.
Cevap chatten mi?
Cevap chatten efendim. Evet. Cevaplar chatten geliyor. Yağmur gibi yağıyor. Evet, aman. Aman. Evet.
Hocam sesim açık.
Evet. Değerli arkadaşlar 13,6. Virgülden sonra kaç basamak var? Kaç?
Bir basamak.
1. Demek ki bu sayı kaça bölünmüş? 10'a mı? Bu 10'a bölündüğünü gösteriyor değil mi Kutay?
Evet.
Peki ne yapıyorduk o zaman? Sayıda hiç virgül yokmuş gibi yazıyoruz. Yani 136 bölü 10. Ben bunu yapmayı bilemiyorum diyen var mı? Mesela Buğra biliyor mu? Arkadaşlar sadeleştirelim o halde değil mi? Artık sadeleştirme zamanı geldi. Sadeleştirelim çünkü şıklarda 136 bölü 10 yok. 2'ye böldük 68. 2'ye böldük.
5.
Peki başka nasıl yazabilirdik bunu? Şöyle de yazabiliriz. Bu sayı 13 tam 10'da 6 mı?
6.
Evet. Bak böyle de yazabiliyorsun. 13 çarpı 10 130, 6 daha 136 bölü 10. Evet. Bunu da böyle de yazabilirsin. Aynı şey sadeleştirdiğinde. Evet değerli arkadaşlar, rasyonel sayılarda sıralamaya geldik. Buyurun, negatif rasyonel sayıları sıralamanızı istiyoruz. Evet efendim. Ne istemiş bizden? Büyükten küçüğe sıralamanızı istiyoruz. Büyükten küçüğe. Ne yapacaktık? Ya payları eşitleyeceğiz ya paydaları. Ve pozitifmiş gibi sıralayacaktık. Sonra ters çevirecektik. Hatırladınız mı? Negatif sayılarda sıralama. Önce pozitifmiş gibi sırala. Sonra bu negatifmiş de tersini yap. 9, 6, 12 kaçta eşitleniyorlar?
36.
36. O zaman önce bir 36'ya göre eşitleyin. Evet efendim. Bir 36'ya göre eşitleyelim.
Aa hocam ben işarete dikkat etmemişim. Tekrar atabilir miyim?
Evet, tekrar at çünkü negatif.
Evet, hocam işarete dikkat et.
Evet, güzel. Önce bir 36'da eşitleyelim efendim. Bakın 4 bölü 4 bölü 9, 5 bölü 6, 12 bölü 7 bölü 12. Önce hiç işaretine bakma. Deniz Asya, Eylül Asya. 4 ile çarp, 6 ile çarp, 3 ile çarp. Doğru mu? 36 oldu mu Özge? Oluyor değil mi? Emir Yakup ne oldu bu? 4 kere 4, 16 bölü 36. Bu ne oldu? 30 bölü 36. Bu ne oldu? 21 bölü 36. Şimdi ben bunu sıralasaydım en büyük kim olurdu? 5 bölü 6 büyük olurdu değil mi?
5 bölü 6.
Niye? Çünkü en fazla o. Sonra kim gelirdi? 7 bölü 12. Sonra kim gelirdi? 16 bölü 36 yani 4 bölü 9. Eğer pozitif olsalardı böyle olurdu. Ama ne bunların hepsi? Negatif. O zaman ne yapıyorum? Buradaki en küçük olan ne oldu? Eksi 4 en büyük. Eksi 12 bölü 7 bölü 12 eksi 5 bölü 6. Hangi şıkkımızda bu var arkadaşlar?
Adana.
Var mı? Evet. Haydi gidelim Adana'ya. Evet. Peki. Hatırladık değil mi? Negatif sayıları nasıl sıraladığımızı. Peki hocam ben bunu başka sıralıyorum diyen var mı?
Hocam ben yarım yarıma yakın işte o şekilde yapıyorum.
Aferin. Güzel. Deniz Asya sen de böyle yapıyorsun.
Evet hocam.
Evet. Bakın öyle de sıralayabilirsiniz ama hani böyle gaza gelmeyin. Eğer göremiyorsanız normal sıralayın. Peki yarıma yakınlığına göre sıralasak nasıl olurdu? Bakın bu eksi 0,5'ten büyük. Eksi 0,55 diyelim. Bu arkadaşlar neredeyse eksi 1'e yakın değil mi? Yani 0,8 gibi bir şey. Bu 0,5'ten az. Eksi 0,45. Bakın dolayısıyla en büyük bu. Sonra bu, sonra bu. Demek ki ondalık sayılar aslında bizim ne işimize de yarıyor? Rasyonel sayıları kolay sıralamamıza da yarıyormuş.
Evet Mustafa, yani yenilir mi içilir mi bu ondalık sayılar? Yiyip içemiyorsun ama işine de yarıyor yani. Evet, devam edelim. 12. sorumuz. Evet, çok kolay bir soru. Haydi cevaplar. Cevaplar sizde. Sorular bizde, cevaplar sizde efendim. Evet. Evet dostlar. Aleymin'den cevap geldi.
Hocam bir dakika bitiyor.
Zeynep Ekin'den de geldi. Bu arada Üveys Emir Yakup Buğlem de göndermiş.
Hocam ben de gönderdim.
Sen de gönderdin, o zaman cevabına dikkat et.
Hocam gönderiyorum abi. Ben de.
Buğlem de yolladı.
Hocam baştan gönderebilir miyim?
Gönderebilirsin.
Tamam.
Hocam bu
Zeynep Ekin de gönderdi. Eylül'de, Deniz Asya'da, Kutay'da. Aferin. Arkadaşlar payda eşitlemekle uğraşmak istemiyorum. Müsaadenizle kelebek yöntemiyle yapabilir miyim? Yapabilir miyim?
Evet.
Evet hocam.
Teşekkür ederim izin verdiğiniz için. 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 25, 4 kere 3 12. Herkes hatırlıyor değil mi bunu? Kelebek yöntemini bilmiyor musunuz?
Hocam ben yani biliyor gibiyim, tam bilmiyorum.
Ben duydum ama hiç uygulamıyorum.
Hocam YouTube'da falan hep görüyorum.
YouTube mu? Ne YouTube'u ya? Arkadaşlar bu çapraz çarp. 3 kere 3 9. Çapraz çarp 4 kere 4
16.
bölü 4 kere 3 12. Üstü topla 25 bölü 12. Nasıl? Kısa mı?
Evet. Kısa ve öz.
Tam bayağı iyi.
Payda eşitlediğinde de aynısını yapıyorsun aslında. Başka bir şey yok. 1 kere 6 6. 2 kere 1 2. 6 kere 2 12.
8 bölü 12. 25 bölü 12 bölü 8 bölü 12. Birincisi aynen kaldı. 25 bölü 12. Çarpı ikincisi takla attı 12 bölü 8. Cevabımız 25 bölü 8 oldu değerli arkadaşlar. Payda eşitleyerek yapsanız aynı şeyi buluyorsunuz. Evet, yine birinin parası bizi rahatsız etti. Çözelim. Aslı parasının önce 1/4'ini, sonra kalan parasının yarısını harcadığında geriye 12 lirası kalıyor. Buna göre Aslı'nın başlangıçtaki parası kaç paradır? Bu soruyu çözenleri muhasebeci yapıyoruz. Evet. Şirketlerin muhasebecisi oluyorsunuz. Para tura işlerini çözünce. Ne? Birisi yazmış benim parayla işim olmaz. Arkadaşım soruyu çöz. Parayı bırak. Evet. İki yoldan çözeceğim bu soruyu size. Hangisini isterseniz öyle yapın. Evet. Bakalım kimler çözüyor. Asla. Parayı harca, derdini biz çekelim.
Hocam ben yanlış yollamışım.
Peki düzelt. Allah Allah, çok değişik cevaplar geliyor. Allah Allah. Değişik değişik cevaplar var. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar <laughs> Aslı'nın parasının tamamına 4 bölü 4 dersek yani 1. Değil mi? Öyle diyorduk. Hatırlıyor musunuz?
Evet hocam.
4 bölü 4 yani 1. Ne kadar harcadı Aslı? 1 bölü 4'ünü. Geriye ne kadar kaldı?
3 bölü
4. Parasının yarısı diyor. Yarısını almak demek bunu 2'ye bölmek demek mi? Evet. 3 bölü 4 aynen durdu. Çarpı 2 yukarıya ne geldi? 1 bölü 2 mi? Rümeysa bugün durgunsun. Arkadaşlar ne oldu? 3 bölü 8. Bunu da harcadığında geriye 12 lirası kalıyor. Şimdi bir dakika. Neyi vardı? Arkadaşlar parası bir 1 bölü 4 harcadı.
Bir de üstüne 3 bölü 8 harcadı değil mi? Ya arkadaşlar burayı 2 ile çarpalım. 2 kere 1 2 bölü 8 artı 3 bölü 8 eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 5 bölü 8. Arkadaşlar parasının ne kadarını harcamış? 5 bölü 8'ini. 5 bölü 8'ini harcadıysa 8'de kaçı kalmıştır? 5 parçası gittiyse 8'de 3.
3.
Demek ki kalan parası 8'de 3. Ne kadarmış bu? 12 lira. Ve arkadaşlar 3 parçası 12 liraysa bir parçası ne kadardır? 8 parçadan 3 parçası 12. 12 3'e 4 değil mi?
4. 4.
Demek ki birim kesri bunun 1'de 8'de 1'i 4. Ben neyi merak ediyorum? 8'de 8'ini. 4 kere 8 ne yapar? 32.
6.
Evet Kutay, aferin, doğru yapmışsın.
6.
Yanlış yapanlar.
Hocam şekillerle de anlatır mısınız? Çünkü ben öyle yapmıştım da.
Ne?
Şekille.
Şekille mi yaptın?
Evet hocam, dikdörtgen çizdim. Dörde böldüm. Bir parçası gitti.
Ben daha kolay bir yöntem öğreteyim mi? Hazır mısınız? Geliyor.
Hocam işlem yaparak bulabilir miyiz cevabı?
Ne?
Ters işlem yapsak da cevabı bulabilir miyiz?
Bulursun. Ben daha kolayını anlatayım. Şimdi bakın. Diyor ki paranın 4'te 1'ini al, yarısını harcasın. Paranın tamamına 4x desek, 4'te 1'ini harcadık, x kadar, geriye 3x kalacak. Yarısı 3x.
Neden 4 dedik?
4'te 1'ini alacağım ya, kolaylık olsun diye. Anladınız mı? 4'te 1'ini alacağım. O yüzden ben diyorum ki ben 4x demeyeyim de 4'ün katı olan başka ne var? Paranın tamamına 8x diyorum. Tamam mı? Niye 8x dedim? Dikkat. Çünkü 4'e böleceğim. Şimdi 8x dersem paranın tamamına 4'te 1'i ne olur? Kaç x olur 4'te 1'i? 2x mi? Tamam mıyız?
Evet.
Buraya dikkatini ver. Bir daha anlatmayacağım. Paranın tamamına bilerek 8x dedim. Niye? 4'te 1'ini alayım. Rahat bölünsün diye. 4x niye demediniz hocam? 4x dersem 4'te 1'i x. X kadarı gidecek, 3x kalacak. 3'ü 2'ye bölmek zorunda kalacağım. Uğraşmak istemiyorum. 2 katını aldım o yüzden. Şimdi 2x'ini harcadım. Geriye kalan 6x mi? 6x'in de ne kadarını harcamışım? Yarısını. Yani 3x mi? Başta 2x harcamıştım. Sonra da 3x. Toplam kaç x harcadım?
Ne?
5x.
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 Tamamı 8x'ti. Ben 5x harcadım. Kaç x kaldı elimde? 3x. 3x neye eşitmiş? 12'ye. X o zaman nedir? 4. Paranın tamamı kaç x'ti? 8x. 8 kere 4 32. Bu daha kolay değil mi?
Hocam yine de şekillerle anlatır mısınız?
Şekille niye anlatayım? Şekille
Hocam çünkü ben öyle yapmıştım. Neden yanlış çıktığını bilmiyorum.
öyle yapma. Öyle yok. Öyle yok. Öyle olursa karıştırırsın, bir daha yapamazsın sınavda. Şekille yapmana gerek yok. Şekille yaparsan da 4 parçaya böldün mü? Biri gitti mi? Tamam mı? Bunu neye böleceksin?
2,
2'ye böleceksin. 2'ye böldün. Kaç parça var?
6.
Peki aslında kaç parça?
Aslında mı 4 parçaydı?
Bu da böleceksin şimdi. Kaç parça var?
8 oluyor.
8. Ama sen şu 6 parçanın yarısını aldın. Doğru mu? Ya kaç parçayı aldın?
Doğru. 3.
Geriye kaç parça kaldı?
3 parça.
8'de 3. Bunlar neymiş? 12. Yani 4, 4. Anladın mı?
Anladım.
Ama bu uzatır işi. Şu çok kolaylaştırır. İlk çözdüğüm yöntem yine zorlaştırır. Merak etmeyin. Zaten zamanla benim bu dediğime geleceksiniz. Öyle geleceksiniz ki üniversite sınavındaki problemler sorularını bile böyle çözeceksiniz. Hiç uğraşmayacaksınız. Evet. Ama zamanı var. Buyurun, kuralı 5n-2 olan örüntünün 20. terimi. N yerine ne koyacağız? 20. Koyalım 20'yi. 5 kere 20 100. 2 çıkar. 98. Bu da öğretmen kimse sıfır almasın diye sormuş herhalde. Evet. Hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım. 5x, 3x daha 8x. 2x çıktı 6x artı 4. Burayı dağıtıyorum. 6x artı 4. Bu doğru. Sol tarafa bakıyorum. 7a, 2a daha 9a, 1a çıktı 8a. Karşısında da 8a var. Bu da doğru. Buraya bakıyorum. Paranteze hiç gerek yok. 3x eksi 5 artı 2, 3x eksi 3. Buraya bakıyorum. Parantezin içi 7. Değil mi arkadaşlar? 3x eksi 7 olur. Bu eşit değil. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak.
Devam edelim. Sorumuza bakalım. Son sorumuz. Yukarıdaki terazi dengelidir. Bana ne? Beni ne ilgilendirir? Dengelisi dengeli. Allah Allah. Neyse değil mi Özge? Bizi ilgilendirir mi? Bir üçgen şekli 1 kilogramlık kütleyi gösterdiğine göre terazinin bir kefesindeki kütlelerin toplamı kaç kilogramdır? Arkadaşlar ben neyi bilmiyorum? Kareyi bilmiyorum. Ona x diyeyim. Bilmediğimize x diyorduk. Bunları da biliyorum. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Arkadaşlar burada x artı 6 var. Eşit olmuş 3x artı 2'ye. X mi gitsin 3x mi? Kim gitsin?
X gitsin.
X gitti. Eksi artı 2 de buraya geldi. 6 eksi 2 3x eksi x. 2x eşittir 4. X eşittir 2. Arkadaşlar x'in 2 olduğunu bulduk. Sorun bitti mi? Bitmedi. Bana bir kefede kaç var diyor. 2 verirsem 6 burada vardı. 2 de burada var. Cevabımız 8 olacak değerli arkadaşım. Anlaştık.
Hocam bir kefesinde demiyor mu?
Efendim?
Sadece bir kefesinde.
Bir kefe burada 8. Burada 8.
Hı, tamam.
Efendim?
Bir çıkıp baştan girip
Bir çık baştan girme çünkü 8'lerle derse geçiyorum. Dersimiz bu.
Hocam,
Tamam. Evet.
hocam nasıl 8 oldu?
Efendim?
Nasıl 8 oldu?
Nasıl 8 oldu? X 2 idi. 6 da burada var. 2, 6 daha 8.
O yüzden tamam hocam.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmaya devam. Durmak yok. Görüşürüz. Allah görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.